Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda Autodesk Fusion programının Form Tool özelliğini birlikte deneyimlemiş olacağız. Örnek parçamız bir av tüfeği parçası. Bunun üzerinden yürüyeceğiz. Özellikle bu formu, yandaki formu işleyebilmek için bir özel takımı nasıl hazırlarız birlikte görelim. Öncelikle tasarım aşamasındayken hemen malzememizin yan tarafına bir skeç oluşturuyoruz. Ardından Project yani yansıtma komutuyla malzememizin kenar çizgilerini aktif hale getirdik. Ve yine L tuşuna basarak line komutunu aktif hale getirdim. İstersem takımın Z0'ını şuradaki köşeden alabilirim ya da istersem bir miktar aşağıya doğru indirebilirim. Tabii ben bunu biraz daha aşağı indirmeyi seçtim. Sebebi şu, gerekirse biraz daha takım yolunu aşağıya basabileyim diye. Şimdi sıfır noktalarımızı tanımladıktan sonra ölçülendirme yapmak istiyorum. Benim takımın çapı 20 olsun diye hedefliyorum. Tabii bunu daha önceden teknik resimle detaylandırırsınız. Yine resme bağlı kalmanız gerekecektir. 10 milimetrelik bir yarıçap tanımladım. Takımın toplam boyunu da yaklaşık olarak 80 milimetre olarak tanımlayayım. Şimdi bizim takımımızın form ölçüleri hazır vaziyette karşımıza çıktı. Tasarım kısmından imalata geçiyorum. Bizim yönet komut grubumuzun altında biçimlendirme frezesi seçeneğini aktif hale getirdim. Araç profilinden benim çizmiş olduğum skeci takım ekseni olarak dönme merkezini, ayrıca telafi noktası olarak takımımın orta noktasını seçmiş oldum. Tamam dedim. Artık benim istemiş olduğum, kullanmak istediğim freze tanımlanmış vaziyette. Ancak bunu burada freze olarak göremiyorum ne yazık ki. Hemen modeller kısmından az önce çizmiş olduğum takım eskizini kaldırıyorum. Artık malzemem hazır vaziyette. Şimdi bir kurulum yapmak istedim. Hemen ürünümü seçeceğim. Yönlerim doğru değil. Hemen yönlerimi düzelteyim. X ve Z eksenlerine göre Z eksenim burada olsun. X eksenim de sağ tarafa dönsün. Bak, dikkat ederseniz kutucukların üzerinde seçim yapmadım. Zaten sıralı olarak geldiklerinden seçim yaptığımızda bir sonrakine kendisi otomatik olarak aktarıyor bizi. Model kutu noktası, kutu noktası olarak orta noktayı seçtim. Stoğa geliyorum. Yanlara ve üstte alta stok ekle demiş. Ben ilave stok yok demek istiyorum. Malzememin tam olarak çıkacağı ölçülerde bir stok hazırlamış oldu. Şimdi bundan sonra ne yapacağım? Artık yan tarafı kesmek için kullanacağım operasyonu tanımlamam lazım. Ne yapacağım? 2B kontrol operasyonunu aktif hale getirdim. Şimdi takım seçmem gerekiyor. Seç dedim.
Halihazırda az önce çizmiş olduğumuz biçimlendirme frezesi, yani form freze, kullanıcı kütüphanelerinden sadece belgenin içindeki kütüphanede aktif halde. Dilerseniz bunu kopyalayıp başka bir kütüphaneniz varsa sabit olarak tanımlayabilirsiniz. Ancak bizim şimdi bu takımla ilgili diğer değerleri girmemiz gerekiyor. Kalem tuşuyla beraber bastım, düzenleme yapmak istiyorum. Alt tuşuna basılı tuttum. 0216 tuşladığımda çap işareti çıktı. 20 form freze olarak isimlendirdim. Kesici kısmına geliyorum. Zaten değerler otomatik olarak geçti karşıma. Çap 20, boy 80 mm. Takımın altında kalan kısmını 45 mm olarak tanımladım. Yiv uzunluğunu da 20 mm olarak tanımladım. Köşe offset'i vermiyorum. Sağ tarafta görüyoruz. Sadece şu köşenin aşağıda mı yukarıda mı olacağını ayarlayabiliyoruz. Biz 2 mm fazladan yapmıştık. Bunu unutmayalım. Ancak takıma şu an değer vermiyorum. Şaft kısmıyla işim yok. Tutucuya geldim. BT40 R41 takım tutucu seçtim. Takım tutucu tanımlandı. Kesme verilerine giriyorum. Özel bir takım olduğu için default ayarlar gelmiyor arkadaşlar. Diğer freze gruplarında olduğu gibi. Yani kütüphaneden çekip ayarladığımız diğer takımlar gibi. O yüzden bunu hemen kendimiz değerlendiriyoruz. 2500 devir, 650 ilerleme verdim. Rampa hızı 500, dik dalma hızı 500. Artık takımım tanımlanmış vaziyette. Şimdi numarasını vereceğim. 20 olarak tanımlıyorum. Artık benim kütüphanemde takım 20 olarak geçmiş olacak. Ne yazık ki şu ekran kaydırma yüzünden kabul etme kısmı çekim ekranının altında kaldı. Takımım tamamlanmış vaziyette. Takım 20, değerleri geldi, devirlerlemeler geldi. Seç dedim. Artık benim stratejimin içerisinde. Soğutma sıvısını tanımlamamışız biz kütüphanede. Dolayısıyla burada tanımlayacağım. Soğutma sıvısı olarak soğutma kısmını sıvı olarak, sel olarak tanımladım. Geometriye geldim. Şimdi kesim yapacağım alanı seçeceğim. Benim form frezimi şuraya göre tanımlamıştım hatırlarsanız. O yüzden alt tuşuna basılı tutarak kenarı seçtiğimde açık geometri olarak bir çizgiyi seçmiş oldu. Düzenle dedim. Giriş çıkışlarda 15'er milimetrelik bir fazlalık verdim. Yüksekliklere geliyorum. Yüksekliklere şimdi dokunmayacağım. 2 milimetre pay vermiştik. Orada bir aksaklık çıkacak. Önce o aksaklığı bir görelim. Giriş çıkışları kapatalım. Düz olarak girsin çıksın. Tamam dedim. Hesaplamamı yaptı. Bakın dikkat ederseniz şurada bir dalma söz konusu. Hani 2 milimetre uzun yapmıştık ya. İşte onu burada düzenlemezsek karşılaşacağımız aksaklık bu. Yüksekliklere geliyorum. Seçili konturlardan eksi 2 milimetre aşağıya inmesini istiyorum. Şimdi artık bizim form takımımızın işleme yöntemini de yükseklikleri de ayarlamış olduk arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.